Merhabalar efendim, merhaba. Bugün ilk defa eğitim sahasına giren biri ne görür? Onu izleyeceksiniz. Şimdi eğitim sahasına giriyorum. Giriyorum eğitim sahasına. Çık şuradan. Giriyorum. Bu benim yeni hesabım değil bu arada. Çok eski bir hesabım. Uzun zamandır girmiyordum. Uzun zamandır da size video çekmiyorum. Bakalım. Bir şeyler ayarlamışım ben burada. Meraktan girmişim yani. Dürbünleri alacağım şimdi. Burada size bir şey göstereceğim. Bu eğitim sahasında her dürbünden iki tane almanız şart. Neden mi? Size birazdan bunu göstereceğim. Bir saniye şunları alayım.
I got supplies.
Tamam. Şimdi diyelim ki ben burada tek dürbün kullanıyorum. Tek dürbün kullanıyorum. Bir saniye, 4 almayı unuttum. 4 alalım. Sırt çantası. Bir saniye göstereceğim. Şuraya gideyim hemen. Bu ne lan? Oha! Ben bunu bilmiyordum. Bedava kask yelek veriyormuş 3. 3 kask yelek veriyormuş. 3 çanta. Şuradan bir tane de 4 alıyorum. Ne konuşuyor acaba orada hiç bilmiyorum. Tamam şimdi. Diyelim ki ben tek dürbün kullanıyorum ikisinde de. 6'yı aldım burada. Burada 6 işaretlenecek. Ben buraya yine 6 alırsam burada 6 silinecek. Yani şimdi nasıl yapsak? İşte burada 6'yı alırsam burada 6 işaretlenecek. Burada 6'yı yine alırsam burada 6'yı çıkarılacak. Yanlışlıkla sıktım. İşte. Şimdi ben burada biraz eğleneceğim. İlk defa ne görür diyeceğim. Aa, arabalar var lan.
Böyle bir hassasiyet salladım. Eğil, dikiz aç. Biraz şöyle aşağı indirmeniz lazım. Bu her yukarı, dürbün her yukarı çıktığında siz onu aşağı indirmeye çalışacaksınız. Şöyle mesela. Ben bunu 3'e çekerek anca yapabiliyorum. Şöyle 3'e çek. Öyle de zar zor yapıyorum da. O kadar iyi değilim bu oyunda. Hassasiyet salladım. Bazen iyi bazen kötü çıkıyor da. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntısı yok. Tamam, bu ne? Ha tamam, eğitim. Meraktan kesin girmişimdir ben buraya. Aa, şeyler falan oluyor. Kaynak tabancası gibi. Tava hançer pala alabiliyorum. Her şeyim tamamen şu an her şeyim 3. Çok iyi. Bayağı eğlenceli. Şuradan buggy alacağım varsa. Var değil mi? Şurada. Bayağı eğlenceliymiş bu arada. Ve ayrıca şurada da adamlar var. Bu arada şöyle bir yeni özellik eklenmiş. Kontrolör. Gelişmiş kontrollerde olması lazım veya yoktur. Yok. Gizli ve sosyalde olması lazım. Herhalde. Evet, burada yedek bot takım arkadaşı. Onu açarsanız takım arkadaşınız çok kötü olur. Ama böyle tek olduğunuz yerlerde açarsanız hiçbir şey olmaz. Ben eğitim sahasında açtım. Kayıt aldım. Yoktu. O kaydı sildim zaten. Tamam. Ve ayrıca burada öğreniyoruz işte. İşte jiroskop ay ne jiroskopu? Bayağı iyi joystick yapmışım da. Ben eskiden burada ne yapıyordum ya, ama arada bir kere girmiştim. Adam var sanıyordum burada. Zıplıyordum. Zıplıyordum. Adam çıkmıyordu. Yani bazen yapıyorlar ya. Zıplıyor. Üçüncü şahsa geçiyor. Sıkıyor, vuruyor, ölüyor ya. Onu yapıyorum. Şakacıktan da yapıyordum. Adam vurdum kaç. Posta burada yatanlar olur yani. Şurada bir kişi yatar. Burada Jezi yatar. Burada Bek yatar. Burada aşkım yatar. Burada da Fire yatar.
İşte eğil, dikiz aç ve vur, bu kadar yani. Benim taktiğim bu. Ama taktik pek de işe yaramıyor. Hassasiyetimi çok kötü ayarladım. Ne yaptım? Bilmiyorum ama burada en çok hoşlanmadığım şey fişek olmaması. El dürbünü yok. Çok sinirleniyorum şu an. Arkadaşlar bütün silahlar var. Sadece bu bölümde var. Ses şeyinde yok. Ses eğitiminde yok. Ama diğer her yerde var. Fişek olsun burada ya. Şurada atarsın. Gelir falan eğlenceli olur yani. Böyle sınırsız fişek hakkı. Çok iyi olurdu. Eğitim sahasında yeni gelen özelliklerden sadece silah geldi. O da GC9. O sadece Rondo'da var. Rondo buhar cephesinde. Rondo'da var. Normal Rondo'da, Rondo buhar cephesinde var. Şurada GC9. Şu. Bazen bunun sevmediğim tarafları oluyor da iyi bir mod ya. Bence gelmesi iyi olmuş. Hem hassasiyet ayarlayabiliyorsun hem eğlenebiliyorsun. Güzel yani, beğendim, oynanabilir. İyi ki de yapmışlar, iyi ki de getirmişler. Bir de şöyle bazı yerlerde avcı kamuflajları varmış. Bir bulmaya çalışayım ben onları. Burada olabilir mi? Buraya çıkış var mı? Aslında zorlasak çıkarız. Deneyeceğim. Elimdeki silahı bıraktım. Hop. Hop. Hoppa. Tamam, şimdi nereden çıkacağımı biliyorum. Şuradan çıkacağım. Bulduk lan. Bir tane buldum. Avcı kamuflajı koyu kahverengi. Buradan çıkmıyoruz bak. Şuradan çıkacağız. Biraz zor, biraz sinirlendiriyor.
Şöyle çıktım. İnşallah tek de yaparım. Burada bomba da var. Bomba niye var bilmiyorum. İnşallah çıkmamız içindir herhalde. Böyle patlatıyorsun. Eğitim sahasında hasar vermiyorsan uçuyorsun. Yapacağım bu değildi. Yapacağım bu değildi. Çok kötü bir şey yaptım ama. Hayır! Ya bak. Hayır ya. Dur, oradaki şeyi alabilirsem, bombayı alabilirsem inşallah çıkacağım. Şuradan da herhalde. Hı. Geliyorum oraya. Burada. Dur. Evet, burada. Buradan değil, şuradan çıkmam lazım. Hadi inşallah. Ay nereye yolladın ya? Yok, çıkmıyorum ben buraya ya. Bak pes etmek yok ama. Hiç olmuyor. Hiç istemiyorum böyle olmasını. Sinirlendirme bak beni ya. Şu an internetim çok iyi. Hadi inşallah çıkacağım. Buranın püf noktası bura çünkü. Çıkıyorum. Şuraya çıktım. Hadi yaptım, yaptım, yaptım. Hayır ya, hayır ya. Çıkamadım. Çıkıyordum. Kes be, çıktım. Bu ne lan? Tavuk ne geziyor burada? Öl lan. Ölsene oğlum. Yalnız değilmişiz de burada acı kamuflajı var. Çöl. Değil. Sen ne geziyorsun oğlum burada? Öl lan. Ölmüyor. Bunun özel bir silah vardır da. Öl lan. Ölsene kardeş. Ölmüyor. Bunu giyince mi ölüyor?
Allah Allah. Anlamadım. Neyse. Buraya bulduk da. Şurada kesin bir şey var. Orada bir şey var, o ne? Avcı kamuflajı kar. Başka bir yerde de bekle. Orada avcı kamuflajı koyu kahverengi bulmuştuk. Brr baloni. Wow. Pes etme evlat. Avcı Allah'ın şerif. Ezan okunuyor. En son kayıt aldığımda ismimi değiştirmiştim. O kaydı silmişim. Ama şimdi kaydı silmeyeceğim ve YouTube'a yollayacağım. YouTube'a yükleyeceğim yani. Buraya çıkmanın da şeyini biliyorum. Şuraya geliyoruz. Buradan yürü. Gel gel. Ben burada bir şey var sanıyorum ama yok mu? Hiçbir şey yok. Burada bir şey var mı? Bence burada bilmediğimiz bir şeyler var ama ne var Allah bilir. Ne yapalım? Şuraya çıkmaya çalışacağım. Buraya çıkılıyordu hatırladığım kadarıyla. Evet, çıkılabiliyordu. Hop. Avcı kamuflajı kar. Şuraya da çıkılabilir. Buraya da çıkayım bakayım.
Attırma lan beni. Hayır. Dur orada dur. Yes. Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Şuna ne var? İpe diziyorum hepsini. Hı. Sis bomba. Aa, M79 sis bombası. Fırlatıcıymış. Ama çalışıyor. Yani arkadaşlar her şeye bakmış olduk. Bu da böyle bir videoydu. Şu arabalara bakacağız yine. Videoyu sonlandıracaktım da. Buggy var mı? Buggy var. Ben size bir şey göstereceğim. Bilmeyenler vardır. Şöyle. Bindim ya. Siz bunu hep şöyle kullanırız. Ama böyle de var. Mesela böyle yaptınız ya. Joystickle hareket ettirebiliyorsunuz. Şöyle de var. Araçlar. Buraya gelin özelleştir. Böyle de yapabilirsiniz. Ya böyle, böyle, gaz, turbo gibi gibi çeşitler var. Böyle, böyle videoydu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı, abone olmayı unutma. Demeyi unuttum sanma. Hadi bay bay.